Mehmet Barış Manço. Devlet Konservatuarı Klasik Türk Sanat Müziği hocası, sanatçısı ve yazar Rikat Uyanık ve İsmail Hakkı Manço çiftinin ikinci çocuğu olan Mehmet Barış Manço, 2 Ocak 1943'te dünyaya geldi. Mehmet Barış Manço'nun isminin başında Tosun Yusuf isminin bulunduğu ve bu ön adın daha sonra ilkokula gideceği sırada nüfustan silindiği bilinmektedir. İkinci Dünya Savaşı yıllarında doğduğu için ailesi Barış adını verdi. Barış ismi 1941'de Dünya Savaşları'nın ardından barışa duyulan özlemden doğmuştur. Türkiye'de ilk Barış isimli kişi olduğu bilinmektedir. 3 yaşındayken annesiyle babasının ayrılığından sonra Barış Manço babası ile yaşamaya başladı. Babasıyla birlikte sık sık ev değiştirdi ve Cihangir'de, Üsküdar'da, Kadıköy'de ve kısa bir süre Ankara'da yaşadı. İlkokula Kadıköy Gazi Mustafa Kemal İlkokulu'nda başladı. 4. sınıfı Ankara Maarif Koleji'nde okudu ve ilkokulu Kadıköy'de başladığı okulda tamamladı. Yatılı olarak Galatasaray Lisesi'nin orta bölümüne devam etti. 1957'de bu dönemde amatör olarak müzikle ilgilenmeye başladı. 1958 yılında ilk grubu Kafadarlar grubunu kurdu. Bu grup rock and roll coverları yaparken Barış Manço da ilk bestesi Dream Girl'ü bu dönemlerde yaptı ve Ankara'da küçük bir müzik ödülünün de sahibi oldu. İkinci grubu Harmoniler'de yine Galatasaray Lisesi'ndeki arkadaşları vardı. 1959'da Galatasaray Lisesi konferans salonunda ilk konserini verdi. 4 Mayıs 1959'da babasının ölümü üzerine Galatasaray Lisesi'nden ayrılarak eğitimini Şişli Terakki Lisesi'nde tamamladı. Yüksek öğrenimini Belçika Kraliyet Akademisi'nde yapmıştır. Barış Manço, Mazhar Alanson ve Fuat Güner'in öncülüğündeki Kaygısızlar grubuyla 1967'de kol düğmelerini çıkardı. Barış Manço'nun 1970 yılında bestelediği Dağlar Dağlar şarkısı kariyerinde adeta dönüm noktası oldu ve büyük ilgi gören şarkı kısa sürede 700 bin sattı. Dönemin ünlü müzisyenlerinden Cüneyt Orhon'un da eşlik ettiği bu 45'likle Barış Manço başta Platin Plak ödülü olmak üzere birçok ödül kazandı.
1970 yılında ilk evliliğini Belçikalı bir fotomodelle yaptı. Manço'nun evliliği sadece 40 gün sürdü. Barış Manço bozuk bir telefon sayesinde hayatını birleştireceği insanı buldu. Lale Hanım telefonları bozuk olduğu için ablasının üst katında oturan Barış Manço'nun evinin kapısını çaldı ve telefon edebilir miyim diye sordu ve Barış Manço ise benimle evlenirsen edebilirsin olarak yanıt verdi. Bu tanışmadan 2 yıl sonra 1978 yılında Barış Manço dünya evine girdi. Barış Manço 1975 yılında kariyerinin tek sinema filmi Baba Bizi Eversene'de oynadı. 1983 Eurovision şarkı yarışmasının TRT tarafından yapılan Türkiye elemelerine Kazma adlı şarkısıyla katıldı ancak ön elemeyi geçemedi. Barış Manço, "Benim jürim 50 milyon kişi" diyerek tepkisini dile getirdi. Hey dergisinin yılın erkek sanatçısı, yılın albümü ödüllerini toplayan Barış Manço, aynı yıl çıktığı Anadolu turnesinin tüm gelirlerini sağır ve dilsiz çocukların eğitimi ve tedavisi için bağışladı. Moğollar grubuyla birleşen Barış Manço, çıktıkları Anadolu turnesinin Kütahya ayağında Barış Manço'ya göre uzun saçları yüzünden tehdit edildikten sonra tur otobüslerine dinamitle saldırı düzenlendi. Konserin hemen sonrasında meydana gelen patlamada kimse yaralanmadı. Yaklaşık 15 yıl boyunca planladığı 7'den 77'ye programı projesini 1988'de TRT yönetimine kabul ettirmeyi başardı. 7'den 77'ye adlı televizyon programı 1998 yılının Haziran ayında 378. kez ekrana gelerek Türk televizyonculuğunda ulaşılması zor bir rekoru kırdı. 1988-1998 yılları arasında 10 yıl boyunca her pazar yayınlandı. Türkiye'yi dolaştığı Deretepe Türkiye programı ve dünyayı dolaştığı Dönence isimli programından dolayı dünyanın pek çok ülkesine gitmiş ve bu nedenle Barış Çelebi ismiyle anılmıştır. En çok bilinen şarkılarından Gülpembe, Barış Manço 13 yaşındayken ölen babaannesinin ismidir. Barış Manço bu şarkıyı çok sevdiği babaannesine yazmıştır. Bestelediği 200'ün üzerindeki şarkı kendisine 12 altın ve 1 platin albüm ve kaset ödülü kazandırdı.
1987 yılında Belçika tarafından Türk Kültür Elçisi unvanı, 1991'de ise Türkiye Devlet Sanatçısı unvanını kazandı. 1994 yerel seçimlerinde Tansu Çiller Başkanlığındaki Doğru Yol Partisi'nden Kadıköy Belediye Başkan adayı oldu. Ancak rahatsızlığı üzerine seçimden önce adaylıktan çekildi. Pek çok ünvana layık görülen usta sanatçı, 31 Ocak 1999 gecesi İstanbul'da Moda'daki evinde kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Sevenlerini büyük bir yasa boğan usta sanatçının şarkıları günümüzde hala gencinden yaşlısına herkesin dilinde. Beş dili ana dili gibi konuşan ve başka dilleri de bilen Barış Manço'nun en güzel dil hangisidir sorusuna verdiği cevap, en güzel dil tatlı dil cevabının sanatçının yaşam felsefesini özetleyen iki kelimedir. Barış Manço diyor ki: Yaz dostum, kimse göçmez bu dünyadan mal ile.